Ben alırdım anne.
Tamam kızım, geç kalma sen. Akşama kadar helak oluyorsun zaten.
Bir şey istiyor musun?
Yürümek. Bunu yapabilir misin?
O da olur inşallah. Erken gelmeye çalışırım.
Nihal. En zoru da buymuş Nihal. Sabah kalkıp karını işe yollamak. Gün boyu pencereyi seyretmek. Tavandaki her noktayı her Allah'ın günü 40 kere saymak. Bazen, bazen dayanamıyorum.
İkimiz de dayanacağız. İkimiz de dayanacağız. Sevdiğimiz gibi, sabrettiğimiz gibi, birbirimizi beklediğimiz gibi dayanacağız. Sen hala benim aynı Arif'imsin. Üzülme böyle. Hadi hoşça kal. Çıkıyorum anne. Allah'a ısmarladık.
Güle güle kızım.
Cezmi! Cezmi! Kocattın beni be Allah'ın cezası. Öğlen oldu be. Cezmi! Allah kahretsin. El mi yaman, bey mi yaman?
Yani anne ne yaptın sen ya? Ne yaptın?
Bana bak. Eğer 3 dakika içinde sofraya gelmezsen seni tulumbanın altına bastırır, ikisi yıkarım. Çabuk, çabuk dedim.
Tamam be, tamam. Üf. Üf.
İş yok, güç yok, boş gezenin boş kalfası.
Başlama anne sabah sabah ya.
Ne yapacağız seninle bilmem ki başımın belası.
Yine gözlerin kızarmış. Yapma anne. Her şey çok zor zaten.
Tamam be oğlum, bilmez misin beni işte.
Hoş. Halimize ne kadar ağlasak az ama.
Öyle deme be oğlum. Öyle deme. Külfeti veren yanında nimeti de veriyor işte. Şu kızcağız olmasaydı, Nihal olmasaydı düşünsene Arif.
Asıl zor olan da o işte anne. Nihal'in eline bakmak. Kızın o zayıf omuzlarına binmek. Zor olan bu. Burada böyle kütük gibi yatarken... Keşke, keşke diyorum bazen. Bu iş kökten çözülseydi. Kurtulsaydım diyorum.
Deme öyle oğlum. Deme Arif'im.
Tamam validem tamam. Çayın var mı?
Ay Nihal, 2 santim yeri de yarına bırak be güzelim. Az kaldı az. Kurtuluyorum yakında. Bundan sonra toz da yok, sabun da yok, temizlik de. Tabii bu mıymıntı da yok.
Ne oldu? İstifa mı ediyorsun?
Aman be Nihal, ne istifası? Şeref beni buralarda bırakır mı sanıyorsun?
Şeref Bey yani.
E o kadar samimiyetimiz var herhalde şekerim. Bugün bir baktı bana merdivenlerde. Ay görmeliydin. Yakında buralara bağlasan durmam.
Dilek, elin çalışsın elin.
Kız Nihal, selam sabah yok mu?
Ay kusura bakma Muhalle abla. Dalmışım, nasılsın?
Nasıl olayım canım? İçi geçmiş kireç gibi çöktü çökecek.
İyisin iyi.
Nereden böyle işten mi?
Hı hı.
Aman seninki de zor vallahi böyle her gün her gün.
Şikayetçi değilim ben. Ne yapalım?
Eh geldi birer bardak çay içelim bari. Böyle kapı önünde olmaz.
Geç kalmayayım ben.
Aman canım ne olacak ki, gel 5 dakikacık gidersin.
Oh, peki.
Gel gel gel. Geç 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 bakalım geç. Nasıl oldu seninki, bir ilerleme var mı?
Yok, bildiğin gibi.
Bakmıyor musun Nihal? Yani nasıl oluyor?
O nasıl söz Muhalle abla? Bıkmak da ne demek?
Hani öyle değil de ne bileyim bu yaşta orada öyle lamba gibi yatıyor. Yani gençsin, güzelsin.
Mezara kadar derler ya Muhalle abla. Bizimkisi galiba öyle.
İyice bakıldı mı kazadan sonra yani tedavisi filan.
Elimiz yettiği kadar göründük işte. Ama hala içim rahat değil.
O da para tabii, ne yaparsın?
Öyle.
İyi sabır sendeki de kızım. Anası ayrı nazlanır. Oğlu dersen bebek gibi.
Ziyade olsun. Bana müsaade.
Ha, kalktın mı hemen?
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle, güle güle. Gene uğra, olur mu? Ulan işi uyuz. Al işte o döküntülerle az bile sana beter ol.
Hadi bakalım. Süt geldi. Al bakalım.
Nihal. Çok üzgünüm.
Öyle söyleme. İyi günde, kötü günde demedik mi biz? Söz vermedik mi birbirimize? Yani ben aynı durumda olsaydım sen aynısını yapmayacak mıydın?
Öyle ama.
Hadi uyuyalım. İyi geceler.
Anne! Anne! Aç kapıyı!
Geldim, geldim. Ha, ne oldu? Ne oldu lan sana böyle? Ne bu hal?
Kapıyı kapat anne! Kapıyı kapat!
Ne oldu dedim sana?
Kapat kapıyı!
Gene başını belaya soktun değil mi? Sana söylüyorum. Kim bu?
Geldiler anne, geldiler!
Geldim.
Açma kapıyı, açma!
Uçmayayım da ne yapayım be şapşal.
Açma anne!
Heh. Hayırdır?
Burada konuşacağız o zaman ha. Akşam sporumuzu yaptık. Ihlamurumuzu içeceğiz.
Ne istiyorsunuz? Kimsiniz siz?
Ben bu hamam böceğinin alacaklısıyım abla. Sen de annesisin herhalde.
Alacaklısı mı?
Evet. Hem de külliyetli miktarda. Tut şerife.
Hayır!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.